Herkese merhaba arkadaşlar. Kova burcu Ağustos ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Kova burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor ve yükselen kovaları aynı zamanda neler bekliyor, gündemi ne olacak, aşkla ilgili gelişmeler ne olacak, onlara bakıyor olacağız birer hafta şeklinde. Birinci hafta gündem, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, aşk hayatıyla ilişkilerle ilgili gelişmeler 1, 2, 3 ve 4. Bir de eylemsel olarak neler olacak? 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi kartları düzeltelim ve başlayalım. Birinci hafta bakalım Kova burçları Ağustos ayına nasıl başlamışlar? Yıkık <laughs> başlamışlar arkadaşlar. Üzüntüyle başlamışlar. Ayrılık yaşayan kova burçları olmuş. Kendini çaresiz, terk edilmiş hisseden kova burçları var. Yükselen kovalar var. Bir bitiş yaşanmış ve sen gittin ben bittim diyen veya siz gittiniz karşı taraf bitmiş dediğimiz bir enerji var burada. Aşka yormazsak da arkadaşlar bunu yine bir şeyleri kaybetmiş, belki işini kaybetmiş ya da parasal anlamda sıkıntıya düşmüş, gündeminde bu olan, gündeminde para olan, kendini aciz, güçsüz hissettiği bir durumdan bahsediyoruz ilk hafta. Aşkla ilgili de para dörtlüsü geldi. Burada arkadaşlar yine aşkta da böyle cimrilik olduğunu, işte duygularınızı kapattığınızı, karşı tarafta bu olabilir. Biraz daha kendinizi çektiğinizi, korumaya aldığınızı, mesafe koyduğunuzu söyleyebiliriz. İster bu karşı taraftan size olsun veya siz karşı tarafa yapabilirsiniz. Ama enerjisel anlamda böyle çok içine kapanık, kendini kapatmış ve terk edilmiş hisseden, kaybetmiş hisseden, kaybetme korkusuyla sarılıp sarmalanan bir enerjiden bahsediyoruz. Burada ister iş olsun, ister aşk olsun arkadaşlar. Enerjiniz bayağı düşmüş, korku içerisindesiniz ve korkuyla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ölüm kartı da geldi. Şu an bu haftanın enerjisi bile beni şu an gerdi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim kova burçları. Bir şey bitmiş arkadaşlar. İlişki bitmiş, iş bitmiş, hayatınızdaki bir dönem bitmiş. Ama korku ve endişeyle o kadar tutunmuşsunuz ki enerjiniz şu an beni boğdu. Bitmesi gerekiyormuş. İzin verin gitsin hayatınızdaki kişi, iş, aşk, neyse para. Yani arkadaşlar hani söylemesi kolay gibi gelebilir ama çok korku yarattığınız takdirde korku yarattığınız şeyi kendinize çekersiniz. Kaybettiğiniz şeyi iyice kaybedersiniz. Yani Önünüze bloke koyarsınız. Size gelmesi gereken işi de engellersiniz. Aşkı da engellersiniz. Biraz rahat bırakın kendinizi. Akışa teslim olun. Her şey hayrınıza. Yani hayatta hiçbir şey bizim hayrımıza, yani bizim şöyle düzelteyim cümleyi. Her şey bizim hayrımıza hayatta. Biz onu iyi veya kötü diye değerlendiriyoruz ama her türlü bize bir şey öğretiyor. Bizim için uğraşıyor. Olan şey her neyse teşekkür edin, rehberliğini kabul edin ve bir enerjinizi salın. Yani öyle kartlar çıktı ki ölüm kartıyla da birlikte ben şu an gerildim gerçekten. Hiç hoşlanmadım bu enerjiden. İkinci haftaya geçiyorum. İkinci haftada yine bir küskünlük, bir trip, yine hayal kırıklığı, melankoli, böyle karşı taraftan yine bana bir el uzatılmıyor ya da uzatılan eli görmüyor. Üzgün, mutsuz, depresif bir hal. Ya şunu şöyle söyleyeyim. Tabii ki üzülüyoruz, tabii ki sıkılıyoruz. İşsizlik kolay bir şey değil veya işte yaşanan durumlar zor olabilir ama yine de çok enerjinizi düşürmüşsünüz. Kendinizi çok kapatmışsınız ve çok itici bir enerjiniz var. İtildim şu an. Değnek kralı geldi burada. Koç, Aslan, Yay burcu birinden bahsediyor olabiliriz ama olmak zorunda değil. Bir iletişim durumu söz konusu olabilir burada. Bu kişiden iletişim gelebilir veya siz iletişim kurabilirsiniz. Veya bu kişiyle bir ayrılık yaşadınız. Onun enerjisi hala üzerinizde. Eylemsel olarak da tılsım üçlüsü geldi. Buraya araya üçüncü kişileri sokmaya çalışan birileri olabilir. Barışmak için, tekrar bir araya gelmek için birilerinden, ortak arkadaşlardan yardım istiyor olabilirsiniz. Yapmayın arkadaşlar. Bırakın. Bırakın gitsin yani. Gelecek olan yine gelir. Sizinse zaten size gelecektir. Ya da işte burada bazılarınız için üçüncü kişilerin vesile olduğu bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Bilemiyorum. Ama araya birilerini sokmaya çalışmayın bence. Siz mesaj aldınız diye düşünüyorum. Üçüncü hafta kılıçası yine böyle keskin, kararlı, keskin dilli, sivri dilli, kavgacı bir enerji. Sanki yani böyle bir taraf barışmak isterken bile, yani şöyle söyleyeyim, olumlu bir şey yapmaya çalışırken bile dilinizle yakıp yıkıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız şeylerle, söylediklerinizle yakıp yıkıyorsunuz. Hemen böyle bir sert, sivri dillilik, Kesip atma, sonlandırma enerjisi çok hakim. Bakın gidiyor zaten. Yani burada bitmiş bir ilişki var. Bu giden kişi sizin yüzünüzden gidiyor. Ben onu söyleyeyim. Enerjiniz çok kötü. İtici bir enerjiniz var. Sürekli savunma modundasınız. Sürekli karşı tarafa laf sokma modundasınız. Hesap kitap peşindesiniz. Kurnazca davranmaya çalışıyorsunuz. Karşı taraf bunun farkında. Zaten soğumuş, uzaklaşmış ve gidiyor yani. Ve Değnek Prensi eylemsel olarak geldi. Burada yine sizin eyleme geçmek istediğinizi, sizin bir iletişimde bulunmak istediğinizi söylüyor. Belki bir iletişimde bulunacaksınız. Tekrar haberleşme durumu olabilir. Üçüncü hafta. Veya işte siz kendi hayatınızla ilgili bir eyleme de geçecek olabilirsiniz. Bakalım 3. 4. haftaya Kılıç Kralı geldi. Asarım, keserim, sen bana bunu yapamazsın, sen bana bunu diyemezsin. Ya işte ben şöyleyim, vay ben böyleyim. Böyle bir enerji alıyorum. Gerçekten karşı tarafın kendinize yaklaşmasına asla izin vermiyorsunuz. Sürekli bir savunma halinde, sürekli bir laf sokma halindesiniz. Enerjiniz çok gergin. 4. haftaya da bu yansıyor. Yine böyle kılıcımı al. Hadi gel bakalım. Hadi gel, gel, gel. Gel kavga edelim hadi. Gel çek kılıcını. Ya şöyle bir atayım stresimi de rahatlayayım modundasınız. Karşı tarafa gün yüzü göstermiyor gibisiniz. İster aşk ister iş olsun. Gerilmişsiniz. İş hayatınızda da böyle olabilirsiniz. Ev ortamında da böyle olabilirsiniz. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız var diyebilirim. Aşkla ilgili dünya kartı geldi. Bazılarınızın partneri dünya evine giriyor olabilir. Başka biriyle. Bazılarınız için belki evlisiniz. Şu an evin içerisinde böyle bir enerjiye sahipsiniz. Evin içerisinde hükmetmeye, hakimiyet kurmaya çalışıyorsunuz. Benim dediğim olacak modunda olabilirsiniz. Bu da çok yıpratmış enerjiyi, ilişkiyi, evliliği. Bunun dışında bazılarınız da belki daha kararlı bir şekilde kendi dünyanıza, kendi yolunuza gidecek olabilirsiniz. Ve bu durum sizi güçlendirecek. Arkadaşlar böyle evrile evrile dil yarası siz karşı tarafa sokuyorsunuz hani ama o da sizi boş durmuyor yani. O da size güzel bir giydiriyor. Böyle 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 büyüyecekmişsiniz gibi. Böyle böyle bu egonuzu, aslan egodan egoyu da temsil eder. Egonuzu dizginleyecekmişsiniz gibi. Çünkü çok ego var. Burada ego var yani. Ego itiyor.
Karşı tarafı itiyor. Hayatınızdaki insanları, iş arkadaşınız olsun, aşk hayatınızdaki partner olsun, evliliğiniz olsun, her neyse egonuz itiyor. Vay ben şöyleyim, vay ben böyleyim, sen bana hükmedemezsin, sen bana akıl veremezsin, ben ne diyorsam doğru, ben ne istiyorsam onu yaparım gibi durumlar egodur, kibirdir ve bunu dizginlemeniz gerekiyor. Ağustos ayında bunu söyleyebilirim. Bakalım neyin farkında değilsiniz, neyi fark etmelisiniz? Kova burçları ve yükselen kovalar. Yine Ağustos ayı için bir işaret kartı, bir işaret olsun yükselen kovalar ve kova burçları için. Kuantum kartlarından olası bir gelecek durum yine Ağustos ayı ile ilgili bir kart. Aşk mesajımızı çekelim. Ve partnerinizden veya Ağustos ayında duymanız gereken bir cümle olsun. Neyi fark etmiyorsunuz, neyin farkında değilsiniz? Öğrencilik. Öğrendiğinizin farkında değilsiniz arkadaşlar. Yani böyle öğrenci olduğunuzu kabul etmeyip öğretmen olmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyleri öğrenmek yerine karşı tarafa öğretmeye, ben buyum, ben böyleyim, ben şöyleyim gibi bir enerji alıyorum burada. Burada öğrenmeniz gereken şeyler var. Ağustos ayında özellikle öğrenmeniz gereken şeyler var. Egonuzla yüzleşmeniz gereken şeyler var. Bunları öğrenmeye çalışın, dersi almaya çalışın. Farkında olmanız gereken şey bu. Bakın evlilik, dünya kartı da gelmişti. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıkları saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Arkadaşlar ben burada daha çok evliyseniz ve ilişki içerisindeyseniz ilişkideki farklılıklara saygı duymadığınızı hissettim. Dedim ya ben bilirim, ben şöyleyim, bunu ben yapacağım, benim dediğim olacak. Bu size zarar veriyor, evliliğinize de zarar veriyor. Bazı kova burçları için tabii ki evlilik yolu olabilir ilişkilerinde. Herkes için böyle olacak değil. Ağırlık bu yönde olduğu için bu şekilde anlatıyorum. Bazı kova burçları kararlı bir şekilde evliliğe doğru adım atacak, gidecek olabilir. Bazıları da ilişkideki ve evliliklerindeki durumları saygı göstermediklerini anladım ben bu karttan. İşaret bu yönde. Kurban zihniyeti. Bir de arkadaşlar burada Kurban zihniyetinde olduğunuz, işte sürekli savunmada olmanız belki bu yüzden. İşte bana bunu yapacak, işte hemen ben kendimi güçlü göstereyim. İşte beni terk edecek ama ben de sanki çok umurumdaymış gibi yapayım. Gibi gibi durumlarla kendinizi kurban zihniyetine düşürüyorsunuz içsel anlamda. Karşı tarafa bunu hissettirmemek için de çok fazla rol yapıyorsunuz ve çok güçlü görünmeye çalışıyorsunuz. Çok egolu görünüyorsunuz bu şekilde diyebilirim. Aşk mesajı ilişkinde bağımlı olmamalısın dedi. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse birbiriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Dedim ya, rol yapıyorsunuz. Biraz kendiniz olmaya çalışın. Bunun dışında da arkadaşlar burada kimse sizi üzemez, buna izin vermeyin derken ya sen beni üzemezsin, vay arkadaşım şu egodan bahsetmiyor bakın burada. İçsel anlamda kendi özelliğinizi, içsel anlamda kendi değerinizi fark etmenizden ve bu şekilde davranmanızdan, karşı tarafa bağımlı olmadan kendi kendinizi iyileştirerek, kendi kendinize değer vererek, aşkı kendinizde bularak devam etmeniz gerektiğini söyledi. Seni aldatmıyorum, aldatmadım dedi. Bazılarınız için de bu Ağustos ayı için bir mesaj olabilir. Belki de aldatılma durumu var. Çok pardon arkadaşlar. Aldatıldığınızı düşünüyorsunuz. Aldatılma durumundan bitmiş belki de bazı şeyler. Bunu siz kafanızda da kurmuş olabilirsiniz. Sizi aldatmadım, aldatmıyorum dedi bazılarınız için. Evet, kova burçları ve yükselen kovalar için açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.